Evet, şimdi önemli iki başlık var. Bunu ayrıyetten sormak istiyorum size. Bir tanesi şu. İktidarın kendi içerisinde emeklilere zam verme neticesinde bir anlaşmazlığı olduğunu iddia etti. Nuray Babacan yazdı bu haberi. Ekonomi yönetiminin SSK Bağkur emeklisine %40 zam vermek istediğini, AK Partili bazı yöneticilerin ise %50 zam vermek istediğini. Yani bu da şu şekilde, hani seçime gidiyoruz, bunu halka nasıl anlatırız, nasıl söyleriz, o yüzden minimum %50 zam olmalı. Bir şey yapacaksak bu şekilde yapabiliriz diye söylemleri olduğunu, bu noktada bir anlaşmazlık olduğu, son kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği gibi bir mesele var. Bunu bir konuşalım, sonra 7500 lirayı soracağım size. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ve buna benzer senaryoları daha önce çok kez yaşadık. Yine aynı süreci mi yaşıyoruz?
Yaşar.
Nasıl yorumlarsınız?
Evet, bunu şöyle değerlendireyim Murat Bey. Daha öncekinden farklı olarak biraz farklı değerlendireyim. Şimdi %40'ı savunanlar Mehmet Şimşek'in etkisi altında kalanlar. %50'yi savunanlar da seçimle birebir ilgisi olanlar. Belediye başkanlığı seçimleriyle birebir ilgisi olanlar, adayı destekleyenler veya adayın çok yakını etrafında olanlar. Artık bu gözle bakıyorum ben. Çünkü vatandaş odaklı bir şey düşündüklerini zannetmiyorum. Vatandaş odaklı düşünselerdi zaten şu safhaya gelmezdik, şu zamana gelmezdik yani. Bu iş şimdiye kadar çözülürdü.
Haberi okuyunca aynen böyle hissettim biliyor musunuz Çetin Bey? Yani ya dedim ki hani bir umut, acaba vatandaş için bir iyi niyet var mıdır burada? Hani vatandaşı düşünen bir şey var mıdır? Ekonomi yönetimi enflasyonu tutturmaya çalışıyor. Orada o hesabı vermeye çalışıyor. İktidardaki o işte seçim çalışması yapacak olanlar sahaya çıktıklarında emekliler tarafından emekliye ne cevap vereceğim? Hani ben oyunu almam lazım ama ne cevap vereceğim kaygısı var.
Evet. Tamamen olay bu Murat Bey.
Yani tamamen olay bu ve bir de şöyle bir şey var. Onu da söyleyeyim. Ekonomi yönetiminin bir cevabı var. Cevap da şu: deprem giderleri, bütçe kaygısı, enflasyon rakamının tutturulması. Bunları biliyoruz. Bunları zaten sizle daha önce de konuştuk. Ama bunun arasına yeni bir şey daha eklendi. Onu da söyleyeyim. Hazırsanız söylüyorum. NTV'nin haberine göre, NTV'de istihbarat şefi Ahmet Ergen yapmıştı galiba bu haberi. Önemli de bir haber. Doğruluk imkanı yüksek. Ekonomi yönetimi diyormuş ki bu yıl 300 bin EYT'li emekli olacak. Bizim bunun maliyeti 500 milyar TL. O yüzden de biz bu taraftayız, yani bu şeydeyiz. Bu yeni eklendi yani işin arasına.
Nasıl yorumlarsınız bunu?
Olabilir. Olabilir. Yani o kadar şey ki böyle basit bir bakış açısı ki, o kadar basit bir bakış açısı. Yani anca ya bunlar ekonomi yönetiyor. Bunlar ekonomiden sorumlu. Emekli sayısından bu kadar korkar bir şey, bir grup ülkeyi yönetiyor ya. Ülkeyi yönetiyor. Verdikleri maaş da bugün işte 7500 lira. 7500 lira verdiği emekliden korkuyorlar resmen. Yani hayret edilecek, doğruysa hayret edilecek bir açıklama.
Yani
Ya
yok, haber kulis şeklinde geliyor ama bu haberi teyitleyen daha önce ekonomi yönetiminin açıklamaları vardı.
vardır, böyle düşünenler var.
Yok, Cevdet Yılmaz zaten söylüyordu. Hani yani bunu biz bu yüzden yapmıyoruz demiyordu da şunu söylüyordu. Diyordu ki ya bu yılda işte şu kadar EYT'li emekli olacak, onlar da olacak falan. Bunu böyle bir açıklıyorlardı.
Olacak.
Araya böyle sıkıştırıyorlardı. Bu haberle bence teyitliyor yani. Onu da hesaplıyorlar bir yandan.
Evet. Olacak. Siz de istihdamı artırın. Sizin göreviniz ne? Sadece ÖTV'yi artırmak mı? Sadece vergi toplamak mı? İstihdamı artırın. İstihdam, bakın, hiçbir şey bilmiyorsanız gelişmiş ülkelerin nasıl geliştiğine bakın. Herkes üretiyor. Bizden başka üretmeyen yok Murat Bey. Bizim ülkeden başka tembel ülke, üretmeyen ülke yok. Üretime yönelik hiçbir şey yok. Sadece vergi topluyoruz.
Yani ülkeye hiçbir kaygısı olmayan, batmaya yüz tutmuş şirketlere teşvik vermekten başka şu anda yaptığımız bir şey yok.
Evet.
Hani üretmiyor, etmiyor, bir kaygısı yok, katma değer vermiyor.
Başka bir şey yok.
Durmadan teşvik alıyor. Burada şeyden yani devletten sürekli teşvik alıyorlar.
Tabii tabii, aynen.
Peki size şeyi de sorayım, onu da eklemek isterim. Şimdi 7500 lira meselesini ayrı bir başlıkta konuşalım. İki tane konu ön plana çıkıyor. Bir tanesi 7500 lirada kök maaşı işte seyyanen üzerine enflasyon farkı. Birincisi bu. Bunu artık biliyoruz. İkincisini ve farklı olanı Emin Bey söyledi. Emin Bey dedi ki burada kök maaşa değil de hani o tabii bunu yorumluyor. %43,86 7500 lira üzerinde alanlara yapacaklar. Hani 7500 lira alanlara biz çalışma yapıyoruz diyorlar ya. Orada da çalışmayı refah payını bir tık daha yüksek vererek %50 yaparak karşılayacaklar diyor. Bu iki ihtimalden siz hangisinin baskın olacağını düşünüyorsunuz 7500 lira alanlar için?
Peki 7500 lira alanları her ne formül uygularlarsa uygulasınlar bir rakama oturmuyor. 7500 lirayı yükseltmek için taban aylığı göz önüne almamaları gerekir. Yani taban aylığı, biz taban aylığa göre yüzdelik dilimlerle artıracağız derlerse çıkamazlar işin içerisinde. Zaten çıkamıyorlar. Kök maaş olduğu sürece bir yüzdelik hesap olmuyor, tutmuyor. Dolayısıyla oraya bir para koymak gerekiyor.
Seyyanen zam diyoruz. Onunla karşı geliyorlar. Hiç dillendirilmiyor. Seyyanen zama şu dönemde aşırı derecede karşı olduklarını biliyoruz.
Hı hı. Hiç konusu bile geçmiyor.
Mehmet Şimşek, evet, Mehmet Şimşek yönetiminin şeyi, eseri bu. Yani o yüzden oraya bir rakam oturtacaklar. Bir rakam oturtacaklar ve hani %50 falan önemli değil. 7500 liranın altında zam alanlara biz %40, %50 falan verdi diyemeyeceğiz. Başka bir rakam belirleyecekler. Diyelim ki 11.500 lira oldu. Nasıl hesaplayacaksınız? Kök maaşı 4.500 lira olan var, 5.000 lira olan var, 5.100 lira olan var. Nasıl oturtacaksınız? Yüzde kaç verdik diyeceksiniz. 4.500 alana %150 mi verdik diyeceksiniz. 5.000 lira alana %120 mi verdik diyeceksiniz. Olmuyor. Onlarınki ayrı bir hesaplama şekli. Yüzdelikten vazgeçecekler. Orada bir seyyanen zam artışıyla beraber bir rakam belirleyecekler. Diğer kısmı kolay zaten. Üstü alanlara da öyle veya böyle %50'yi tamamlayıp zam vereceklerini düşünüyorum ben Murat Bey.
Peki, buradaki %50'ye tamamlama kısmını bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Son olarak şeyi de sorayım. Önümüzdeki hafta kabine toplantısı olması bekleniyor. Tabii olursa o da. O gün de AK Parti'nin adayları açıklanacak. Bir zamanda kalmadı artık yani. Bu süreci %37,57 eklendi, o maaşlara eklenecek bu ay içerisinde de. O ek zam diye işte refah payı mı olur, kök maaşa zam mı olur meselesini siz hangi tarihe yapacaklarını düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Şubat'ta mı ya da Mart'a mı sarkıtacaklar? Ne yapacaklar sizce?
Yani şimdi çok geç kalındığı için yetişmeyecek. Bunun güncellemesi var, kanunlaşması var, yasalaşması var, resmi gazetesi var, var da var. Bu süreçte çok az kaldığı için bunların netleşip ben Şubat ayı maaşlarla beraber ilave olarak verileceğini düşünüyorum Murat Bey. Daha başka ikinci bir seçenek çok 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 sürpriz olur benim için. Normali bu. Bu safhaya geldikten sonra çünkü çok geç kalındı. Şimdiye kadar çözülmesi gerekiyordu bunun. İşte seçim çalışması, şu bu falan filan derken ötelendi. Kaldık biz Şubat ayına yani kısaca.
Şubat ayına kalındı. Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yorumlarınız için. İzleyicilerimize de hatırlatalım. Yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmasınlar. Başka yayın ve videolarda görüşmek